Ve Twitter'da şunu anlıyorsun. Ulan benim tartıştığım ateist hesapların ciddi bir kısmı ateist hesap değil. Bunlar İsrail'in saha elemanları. Çünkü aynı gün tek talimatla emir almış gibi aynı tweetleri giriyor. kırk çocuğun başı kesildi falan diye tweet giriyor. Hepsi. Hepsi. Ve ben o gün buna dikkat etmeye başladım. Yani Türkiye'de anonim haber sayfaları var abi. Dark Web, Muh, Muhbir, Daily Türk. Kim lan bunları yönetenler? Yani kim yönetiyor bu hesapları? yirmi tane, yüz tane hesap var böyle büyük. bir milyon takipçisi var, beş yüz bin öbürünün var, B P T var, bilmem ne var falan. Kim yönetiyor abi bu hesapları? Yani ben şimdi Twitter'ın algoritması şöyledir abi. Yani Twitter'ın algoritmasında ben mesela büyük bir hesabım değil mi? üç yüz bin takipçim var diyelim, iki yüz elli bin. Ben senin tweetini favlarsam senin tweetin yeterince görünür. Bir adamın tweetini beş yüz bin takipçili beş tane hesap favlarsa bunlar zaten hemen büyümüş olur. Dolayısıyla adam yeni bir hesap açıyor ve bu hesap zaten on günde büyüyor. Bunların hiçbirisi organik değil. Suni ağlar. Etkileşim oluşturmak istediklerinde etkileşim oluşturuyorlar. Ve etkileşimi de beşinci kol faaliyeti olarak yapıyorlar. Dolayısıyla bunu fark etmek önemli.